Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Türkiye'de oyuncu olmanın zorlukları hakkında konuşacağız. Yanlış anlamayın, ben bir oyuncu değilim, bir izleyiciyim. Bir izleyici olarak gördüğüm şeylerden bahsetmek istiyorum. Bence Türkiye'de oyuncu olmak zor, ekstra ekstra zor. Çünkü yabancı diziler kırk dakika sürerken bizim dizilerimiz iki buçuk saat sürüyor. iki buçuk saat süren bir şeyde, e, insanlara o duyguları aktarabilmek, e, replikleri ezberlemek zor. O yüzden oyuncular genelde, e, çok yoğun performanslar sergileyemiyor. Özellikle son birkaç yıldır çok böyle iyi bir oyunculuk performansı izleyici olarak göremiyoruz ne yazık ki. Bunun sebebi tabii ki de dizilerin iki buçuk saat sürmesi. Yani iki buçuk saat bir role hazırlanmak elbette zor olacaktır. Şimdi diğer sebeplerinden biri, e, bizim ülkemizde şöyle bir sıkıntı var. Bizde, e, karakterler ya çok iyi olmak zorunda ya da çok aşırı derecede kötü olmak zorunda. E, ve diyelim ki sen bir, siz bir oyuncusunuz ve, e, iyi rolü oynadınız. E, bizim insanımız diziyi ciddiye aldığı için, mesela siz diyelim ki o orada iyi bir rol oynuyorsunuz. Sizin çok iyi bir insan olduğunuzu zannettiği için bizim izleyicimiz ve o role kendini çok kaptırdığı için, e, sizin hep aynı rollerde oynamanızı istiyorlar. Mesela de, buna Demet Özdemir sendromu diyebiliriz. Aks bir de şöyle bir sıkıntı var. Oyuncular genelde kötü rolü oynamak istemiyorlar. Çünkü bizim ülkemizde ne yazık ki diziler ciddiye alınıyor ve kötü rolü oynayan bir insanı yolda giderken taşlayabiliyorlar. Mesela Atilla Taş'ı taşlamaları gibi. Ee, mesela bir olay <laughs> anlatayım. Ee, ben şey, Kırgın Çiçekleri biliyorsunuzdur. Ee, orada bir Kemal vardı. Cansu Fırıncı'nın oynadığı bir karakter bu. Cansu Fırıncı bir gün bir yolda giderken bir tane adamla tanışıyor. Aa diyor, siz diyor Kemal Bey değil misiniz diyor. Ya abicim diyor, ben diyor Kemal değilim diyor. Ben diyor Cansu Fırıncı diyor. Ondan sonra ya diyor karım sizi diyor çok seviyordu diyor. Telefonunu diyor verir misiniz diyor. Neyse kadınla neyse arıyorlar. İşte telefonu da adama veriyorlar. Kadın adama sövüyor. Sonra da dönüp diyor ki ya ablacığım diyor, ben diyor bir karakteri canlandırıyorum diyor. Olsun diyor, yine diyor sinir oluyorum <laughs> diye sövdüm diyor. Ay böyle çok garip olaylar yaşanıyor ülkede. Mesela bir ara <clears throat> şeye, Sen Anlat Karadeniz diye bir dizi vardı. Orada bir tane kötü karakter vardı. <laughs> Onu gerçek hayatta dövmeye kalkmışlardı. Çok trajikomik olaylar gerçekten ya. Ya biz ülkemizde ya Kurtlar Vadisi karakterine gidip de helva yaptıran bir ülkeyiz ya. Kurban olayım. Nasıl bir ülkeyiz ya? Ve gerçekten dizileri çok ciddiye alıyoruz ve oyuncular kötü rolleri oynamaktan korkuyorlar. Bizim canımıza bir şey olacak. Bizi gidecekler dışarıda öldürecekler diye.
Şimdi bu saf <clears throat> rol, saf kötü, saf iyi Amerika'da yok arkadaşlar. Eee, Amerika'da böyle bir şey yok. Mesela Mad Men dizisini izlerseniz oradaki karakterlerin ne çok iyi ne de çok kötü olduğunu görürsünüz. Ama bizde ne yazık ki böyle saf iyi ve saf kötü karakter, eee, mottosu var. Eee, bunun temeli tabii ki de Yeşilçam'a dayanıyor. Yeşilçam filmlerinde izlemişsiniz, görmüşsünüzdür yani. Eee, hep böyle fabrikatör kötü bir adam vardır. E, saf, iyi niyetli bir kız vardır. E, oğlu aşık olur, e, ve böyle filmler çıkar. Bu furya genelde Love Story filminden o-, sonra ortaya çıkmış bir furyadır bu arada. bin dokuz yüz yetmiş yılında çekmiş, çekilmiş bir film bu arada Love Story. O filmi de izlemenizi tavsiye ederim. Güzel bir film, güzel bir Amerikan filmi. E, böyle bir an-, anlayış var, e, oyunculukla ilgili. E, oyuncular da, e, bunlara maruz kalıyorlar ne yazık ki. <clears throat> Türkiye'de oyuncu olmak zor. E, dizileri ciddiye <laughs> aldığımız için. Böyle, e, benim anlatmak istediklerim bunlardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.